İşte yeni Kürt star. Çek. Kameralar oyna genç. İşte yeni starı yeni starı ders çalışırken görüntüledik. İşte Kürt star da burada.
O Kürt star değil lan. Hani Kürt star değil. Evet.
Kürt star kameralardan saklandı.
Acaba neden?
Neden acaba? Erhan mı sokuyor elini? Neden acaba?
Arada beni çeksene.
Seni de çekelim, özenme. Uzağa git ama, uzağa git. Sen de söyle.
Dertler deryadan gelir. İbrahim.
Oyna oyna ağla çek.
İbrahim. Dertler deryadan gelir. Dertler deryadan bir gelir mi? Arayacağım sen söyle.
Suat mı söyle? Erhan gir, dertler deryadan gir. Erhan. Gir Erhan, dertler deryadan gir. Erhan gir. Sıcak bölgelere doğru yöneliyorum. Sana benziyor amına. Kürt. Bey. Aho aho aho. Kafaları şey takma ama e, üstü şapkalı var lan. Üstü şapkası var. Söyle. Onur. Gelsene be aga. Bir, bir.